Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak. Bugün iPhone on iki Pro'yu kutusundan çıkartıyoruz ve özelliklerine yakından bakıyoruz. iPhone on iki Pro bir önceki model olan iPhone on bir Pro'ya oranla çok daha dar bir kutuyla geliyor. Ekran alanı büyüdüğü için birazcık köşelerden daha yüksek olduğunu görebilirsiniz. Bunun en büyük sebebi ise artık iPhone'ların kutusundan kulaklık ve şarj aleti çıkmıyor. Bunları ayrıca satın almanız gerekiyor. O zaman vakit kaybetmeden jelatini açalım. Kutuyu açtığımızda bizi ters bir şekilde duran iPhone on iki Pro karşılıyor. Elimizdeki Pasifik mavi modeli ve iPhone'un eski telefonlarındaki köşeli yapı ilk dikkatimizi çeken detay. Ön taraftaki jelatini de kaldırdık. Karşınızda iPhone on iki Pro. Güç düğmesine basalım ve telefonu açılmaya bırakalım. iPhone on iki Pro yanda açılı dursun. Biz de kutu içeriğine bakmaya devam edelim. Bir adet tip C ve Lightning girişli bir metrelik kablo çıkıyor. Bu kabloyla telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz ama kutunun içerisinde bir şarj aleti yok. Elinizde ya tip C girişli bir şarj aleti olmak zorunda ya da bunu sizin satın almanız gerekiyor ve diğer taraftan sim iğnesi, çıkartmalar ve bilgilendirmeler yine bu minik kutuda yer alıyor üst taraftaki. Yani kutu içeriği bu kadar aslında. Eğer bu telefonu hızlı şarjla kullanmak istiyorsanız Apple'ın sitesinden Apple'ın kendi yirmi wattlık şarj aletini satın alabilirsiniz. Veya elinizde tip C girişli bir şarj aleti varsa onu kullanabilirsiniz. Veya eski şarj aletleriniz varsa yine Lightning girişli bu kabloyu kullanmadan kendi kablolarınızla yine iPhone'u şarj etmeye devam edebilirsiniz. Açıkçası bu konuya daha detaylı olarak incelemede değineceğim. Şimdilik geçiyorum ve telefonun kurulumuna başlıyorum. Bizi ilk olarak hızlı başlangıç menüsü karşılıyor. Burada da yeni iPhone'u ayarlayın seçeneği karşımızda. Ben şu anda iPhone on bir Pro'dan bütün bilgilerimi iPhone on iki Pro'ya aktaracağım. Çerçevelerin köşeli yapısından dolayı şu anda iki telefonu karşılaştırdığımda iPhone on iki Pro elime gerçekten çok daha iyi oturuyor. iPhone on bir Pro'yu özellikle kılıfsız kullanırken ben çok geriliyordum düşer eder diye de bunda öyle bir sorun olmayacak gibi görünüyor şu anlık. Burada etkinleştirme sürerken ben diğer önemli özelliklerden de bahsedeyim. iPhone on bir Pro'daki ekran iPhone on iki Pro'da büyümüş durumda. Super Retina X D R ekran yine tabi burada da yer alıyor ve altı nokta bir inçlik bir ekranımız var artık. Aslında altı nokta bir inç daha önceki iPhone on bir ve iPhone on R'de gördüğümüz ekran boyutları. iPhone on bir Pro'da ise biz beş nokta sekizlik bir ekran boyutu görmüştük. Aradaki fark gerçekten yüksek. Max modellere geçmek istemeyen ama yine de Pro modelde, düz Pro modelde daha büyük bir ekran alanı isteyenler için önemli bir gelişme. Face I D'yi hemen ayarlayalım.
Burada veri aktarımı olarak iki farklı seçeneğimiz var. Ben videoda da göstermek istediğim için iCloud'dan indirmesini istiyorum. Şimdi iPhone on iki Pro'nun kurulumunu tamamladım. Uygulamalarımın inmesini bekleyeceğim. Sim kart takılı değildir uyarısı geldi. İlk dikkatimi çeken fark tabii ki ekran oldu. Çünkü ekran gördüğünüz gibi biraz daha uzamış durumda ve altı nokta bir inçe ulaştı. Bu iPhone on bir ile oldukça benzer bir ekran anlamına geliyor ve eğer çerçevelere dikkat ederseniz, ki ayarlar bölümüne gelince çok daha net göreceksiniz. Çerçevelerin çok daha geniş olduğunu görüyoruz burada. Bunun sebebi ise yuvarlak geçiş yerine burada keskin bir geçiş var ve açıkçası çok daha şık görünüyor. Ele çok daha rahat oturuyor bu şekilde iPhone on iki Pro. Arka kısma baktığımızda aslında çok fazla bir değişim görmüyoruz. Buradaki eklenti lidar sensörünü saymazsak, ki onu da biz nereden hatırlıyoruz? iPad Pro iki bin yirmiden. iPhone on iki Pro'nun bağlantı tarafında çok önemli bir özelliği var. Bu da nedir? beş G mobil bağlantıyı destekliyor olması. Elbette şu anda ülkemizde bir beş G altyapısı yok ama yarın öbür gün beş G eklendi ki bu telefonları her yıl değiştirmediğinizi düşünerek söylüyorum bunu. iPhone on iki Pro'yu beş G bağlantısıyla rahatlıkla kullanabileceksiniz. Yani ülkemize özel olarak bazen firmalar bu beş G çiplerini telefonlarından kaldırıp dört G versiyonlarını satışa sunabiliyorlar. Apple'da böyle bir durum söz konusu değil. iPhone on iki Pro beş G bağlantılarından yararlanabilecek. Diğer taraftan O L E D ekranımız ise geliştirilmiş durumda, artık maksimumda bin iki yüz nit parlaklığa ulaşabiliyor. Bu da nerede önemli? Özellikle H D R içerikler izlerken çok önemli. Çünkü ekranın Dolby Vision desteği bulunuyor. Böylece Dolby Vision filmler veya diziler izlerken iPhone on iki Pro'da çok daha iyi görüntüler görebiliyorsunuz. Açıkçası kamera tarafında dikkatimi çok fazla çeken yenilik var. Bunlardan en önemlileri artık RAW dosya işleyebilme, RAW fotoğrafları paylaşabilme veya Dolby Vision'da dört K altmış F P S'e video çekebilme. Bunlar gerçekten çok önemli özellikler. Test etmeyi merakla beklediğim özellikler. Çünkü pandemi sürecinde benim Technopat'ta çektiğim neredeyse bütün videolarda iPhone on bir Pro'nun ana kamerası kullanıldı. Detay çekimlerinden inceleme çekimlerine kadar. O yüzden iPhone on iki Pro'nun, hatta önümüzdeki dönemde çıkmasını beklediğim ve denemek için sabırsızlandığım iPhone on iki Pro Max'in de video tarafındaki yeteneklerini çok merak ediyorum. Bunları özellikle test edeceğim ve sizlere sunacağım. Son olaraksa Apple'ın yeni aksesuar planlarında MagSafe önemli bir yer tutuyor ve arka tarafa hem kılıf hem de MagSafe'in kendi şarj adaptörünü kullanabiliyorsunuz. Ee, elimde şu anda aksesuarlar olmadığı için deneyemiyorum ama incelemeye kadar elimde olmuş olurlar. O zaman da bu konuyla da alakalı detaylı konuşuruz. Videoyu kapatmadan fiyattan da bahsedelim. iPhone on iki Pro'nun Türkiye'deki başlangıç fiyatı on dört bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası. Grafit, gümüş, altın veya bizim şu anda kullanmış olduğumuz Pasifik Mavisi modellerinden birini tercih edebilirsiniz. Eğer bizim şu anda kullandığımız beş yüz on iki gigabaytlık versiyonu satın almak isterseniz de ödemeniz gereken miktar on sekiz bin Türk Lirası. Video boyunca dediğim gibi önümüzdeki günlerde bu telefonla ilgili detaylı testler yapacağım ve özellikle kameralarını denemek için sabırsızlanıyorum. Bunun dışında A on dört Bionic çipinin nasıl bir etki yarattığını ve iPhone on bir Pro'ya göre nasıl artıları olduğunu da sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, Technopat'ın YouTube kanalına abone olmayı ve bizim sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. İnceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.